Kanaryalar eşsiz görüntüsü ve eşsiz sesiyle onlara bağlayan muazzam bir büyüye sahiptir. Kanarya bağımlılığı da buradan gelmektedir. Şekillerindeki farklılık, ötüşündeki değişik tınılar değerlerini değiştirir. Bu listemizde en değerli on kanarya türünü listeledik. Bize destek vermek için videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. bin dokuz yüz yirmili yıllarda İngiltere'de Gloucestershire kentinde üretilmiş olan Gloucester kanaryası halen İngiltere'de oldukça yoğun ve fazla bir şekilde üretilmektedir. Gloucester'ın iki çeşidi bulunmakla beraber bunların isimleri de Corona ve Karsu'dur. Bu iki çeşidi ayıran özelliği ise dış görünüşüdür. Corona çeşidinde kafasının üstünde tepe vardır. Fakat Consort çeşidinde ise tepe yoktur. Gloucester kanaryaları hem doğada hem de esaret altında yaşayabilirler. Küçük sürüler halinde ağaçlarla çevrili göletler ve onun gibi sulak alanlarda yaşayabilirler. Beslenme şekilleri hakkında da bilgi vermeden de geçmeyelim. Sebze ve mevsimine göre meyve ile beslenirler. Bunun dışında tohum ve özel yemler ile beslemek mümkündür. Yorkshire kanaryasının ana vatanı İngiltere'dir. on dokuzuncu yüzyıl ortalarında melezlenmiş olan Yorkshire kanarya, şekil kanaryası özelliğine sahiptir. İnce ve son derece uzun bir fiziksel yapısı mevcuttur. İdeal boyu ortalama olarak on yedi santim civarındadır. Kendisine has dik duruşa sahiptir. on yıla kadar yaşayabilirler. Kısa tüyleri olup vücuda yapışık şekildedir. Erkek olanları dişilere göre daha çok ötmektedir. Beslenme şekilleri ise diğer türleriyle aynıdır. Kanarya yemi sebze ve meyvedir. Ayrıca farklı farklı yiyecekler vererek onların hayatında farklılık yaratarak ötücü bir kuş haline de getirebilirsiniz. bin sekiz yüz altmış yılından itibaren bilinen İngiltere kökenli bir kanarya ırkıdır. Vücutları kısadır. Göğüsleri dolu ve geniş boynundan başlayıp kuyruğuna kadar yarım daire şeklindedir. Sırtı geniş ve yuvarlaktır. Çok asil dururlar. Ne çok dik ne de çok yatıktır. Tüyleri gür, sık ve parlaktır. Kanatları kısa ve vücuda yapışıktır. Beslenme şekilleri ise diğer türlerle aynıdır.
İsmi İngiliz Leicester Kontluğundan gelmektedir. Tepesi en önemli özelliğidir. Bu ırk bin yedi yüz ellili yıllarda oluşmuştur. Dünya Savaşı nedeniyle bu türün nesli tükenmek üzereyken tekrardan bin dokuz yüz ellili yıllarda üretilmiştir. Boyları yirmi iki yirmi üç santim kadardır. Tüm kanaryaların en irisidir. Büyük, güçlü, sağlam bir izlenim vermektedir ve göğüs kısmı dolgundur. Sırtı uzun ve hafifse bir kamburluk vardır. Tüyleri çok fazla ve sıkı olmakla beraber bacakları uzundur. Kafa yapısı geniş ve hafifçe baskındır. Rengi sarı ve beyazdan oluşur. Beslenme şekilleri ise diğer türlerle aynıdır. Kanarya ırkları arasında ötücü kanaryalar türündendir. Kökeni eski ırklardan biri olan Roller'ın tarihi bin altı yüzlü yıllara uzanır. İlk olarak Almanya'da tanınmış ve yetiştirilmeye başlanmış bir ırktır. Uzun bir kuyruğa sahiptir ve uzun boyludur. Yaklaşık on dört santim kadardır. Bu ırk Roller ismini ötüşünden alır. Makaracı olarak tabir edilen makara sesine benzer uzun bir ötüşü vardır. Bu ötüş yeteneği sayesinde diğer ırklardan kolayca ayrılabilir. Genellikle tek renkli bir yapıya sahiptir. En sık olarak sarı ve kırmızı renkleri görülür. Ortalama ömürleri on yıldır. Dayanıklı ve bakımı fazla zor olmayan bir kuş sayılır. Boyutları on altı santim kadardır. Ancak üretimde size biraz sorun çıkartabilir. Özel renk mamalarına ihtiyaçları yoktur. Yalnız tüylerindeki parlak sarı rengi korumak için lutein içeren gıdalar verebilirsiniz. Tüylerinin kalitesini yakından bakarsanız görebilirsiniz. Renklerin ayrılmasında bazı farklı terimlerle karşılaşabilirsiniz. Beslenme sorunları olabilir. Seçici bir türdür. Kökeni İngiltere'ye kadar giden bu kuşlarda fiziksel dış görünüşleri dikkat çekicidir. İlginç kafa yapıları oldukça güçlü bir yapıdadır. Kırmızı renk hariç bütün renklerde bulunabilirler. Kafasındaki tepe büyük ve tam yuvarlaktırlar. Boyutları on altı ila on altı buçuk santim kadardır. Başı büyük, gaga kısa ve koniktir. Ensesi kısa, dolgun ve geniştir. Kanatları kısa ve vücuda iyice yapışıktır. Vücuttan sarkmamalıdır. Tüyleri zengin ve parıltılıdır. Kalça üzerinde ve civarında horoz tüyleri olmamalıdır. Kuyrukları kısa ve dar olup hırpalanmamıştır. Bacaklar kısadır, baldırı ise görünmemektedir.
İngilizlerin yetiştirdiği melez türlerden biri olan lizardlar sahip oldukları değişik renkleriyle dikkat çekerler. Lizard kanaryası genel eğitiminin aksine İngiliz kanaryaları içerisinde renk özelliğini kalıtımla alan çok beğenilen ve değerli bir kanarya türüdür. Altın renkli lizard, gümüş renkli lizard olmak üzere iki türü vardır. Tüyleri parlak ve sıkıdır. Tüylerinin uç kısımlarının açık renk olması, gövdeye doğru yaklaştıkça koyulaşması ve sırtının kırçıllı görünümü ona pek hoş bir hava verir. Erkeği iyi bir ötücü, dişisi ise iyi bir annedir. Sağlığı yerinde dayanıklı ve uzun ömürlü bir kanaryadır. Tüylerinin kertenkele derisi gibi pul pul bir görünüm taşıması ve kahverengi, yeşil rengi nedeniyle bu ad yakıştırılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminde bu kanaryalardan tüm dünyada yalnızca otuz çift kaldığı bilinmektedir. Ancak günümüzde yeniden çoğaltılmışlardır. Diğer bir adı da Belçika bülbülüdür. Bu bilhassa ötüş kanaryasıdır. Bu kanarya ilk olarak on altıncı asırda Friland'a getirilmiş ve burada yetiştirilerek geliştirilmiştir. Hem şekil hem de ötüş bakımından tercih edilen bir kanaryadır. Winchester cinsi endamlı ve zariftir. Baş biçimli, gaga ince, gözler kara ve parlaktır. Boynu uzun ve incedir. Göğsü az kabarıktır. Kanatları vücuduna iyice yapışıktır. Gagasının ucundan kuyruğunun ucuna kadar boyu on beş ila on yedi santimdir. Eskiden rengi düz sarıydı, şimdi lekeli ve düz beyazlarda yetiştirilmiştir. Maliona cinsi kanaryaların erkeği sağlam bünyelidir. Dişileri yavrularına iyi bakar. Çınlayan ötüşü saf ve hoştur. Belçikalılarınki pes perdeli bir ötüşe sahiptir. Hars kanaryalarına benzer. Fransız Maliona kanaryalarının on yedi türlü sesnameleri vardır. Kanarya türleri arasında sesinin yanında görsellik anlamında da en görsel olanlardan birisi Parisyen kanaryalarıdır. Boyutları en az on dokuz santimdir. Aslında bakarsanız tüm kuşlar arasında en çok ilgi çekenlerden birisidir. Parisyen Trumper, H Parisyen gibi alt türleri vardır. İlk etapta tüyleri ilgimizi çekmektedir. Karışık ama bir o kadar da uyum içerisindeki türleri ile bir görsellik sunmaktadır. Ortalama yaşam süreleri altı ila on yıl arasında değişmektedir. Bazen on beş yıla kadar da çıkabilmektedir. Üretim amacıyla kullanılan ve çiftleştirilen Parisyenlerde ortalama yaşam süresi biraz daha düşmektedir.